Arkadaşlar sürgünle alakalı A'dan Z'ye rehberine hoş geldiniz. Bu videoda size sürgünle alakalı bütün bilgileri vereceğim. Sürgün için nasıl itemler dizmeliyiz? Özellikle benim itemlerimi sormuşsunuz. İtem tanıtımı falan yapacağım. Nasıl efsun yapmalıyız bunları göstereceğim size. Günlük ne kadar em kasarız? Bunların hepsinin tek tek cevabını vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ki kanaldan diğer bilgilerle de haberdar olabilirsiniz. Şöyle itemlerimi göstereyim size. Ben kendi itemlerimi seviyorum arkadaşlar. Beğeniyorum. Çoğu gören arkadaş da aynı şeyi söylüyor zaten. İtemlerin çok güzelmiş, bayağı iyiymiş falan diyorlar. Ha benden daha iyi itemler olan arkadaşlar da vardır. Bir şey dediğim yok. Ben kendi itemlerimi beğeniyorum. Şöyle bir art 9 zehrim var. 31 ortalama, 10 kritik, 20 şeytan. Yanında ekstra güç 8'imiz var. Kaska gelelim. Bu arada zırhı en son göstereceğim. Zırh bayağı bir güzel. Art 9 yaptım bunu. Sebebi blok 10 almak için. Yani defans evet önemli ama çok önemli mi? Değil. Buradan 10 defans 10 blok aldık. Şeytan 20, 15 ok. Zaten olmazsa olmazımız. Şöyle skill'lerimizi yakalım. Çar yavaştan kendisi kasılsın. Kalkan sersem 20 şeytan 15 blok. Diğer yanlarına pek önem vermiyorum. Şöyle götürelim çarımızı. Hem bir görün nasıl kesiyor. Arkadaşlar bu arada çarda öfke madalyası yok. Herhangi bir şey basılı değil. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey basılı değil. Öfke madalyası yok. Siz kullanmak ister misiniz? Evet kullanın. Benim şu an bitti. Ama kullanmasam da benim için problem olmuyor. Yani yine de alacağım yani saldırı hızı falan XP veriyor. Zehiri gösterdik. Boynuzuyu gösterdik. Kaskı gösterdik. Kalkanı gösterdik. Küpeyi gösterelim. Küpe normal bir küpe, çok pahalı bir şey değil. 15 ok 20 şeytan. Sura olanlar cennetin gözü küpe de kullanabilir. Artı 9 çok iyi olur. Ha, bu arada sürgün için sura arkadaşlar. Yani sura olmasının sebebi bu keskinlik ve dehşet. Bu ikisini P yaptığınız zaman çarınız çok rahatlıkla dayanır. Dediğim itemleri de yaparsanız. Bu işte büyülü zırh, diğerleri cart curt önemli değil. Şu iki skill, dehşet ve büyülü keskinlik. Bunları P yap, çekil kenara. Bunda hem saldırı değeri var. Bak mesela slota 2700 2800 kritiksiz vuruyorum. Kritik falan vurdum mu 5'i buluyor bak görüyorsunuz. 5K 5K vuruyor. Ayrıyetten can çalması var. Çok önemli absorbe. Dehşette de ok savuşturma var. Bak şöyle bir görün mesela mis vuruyorlar gördünüz mü? Mis vuruyor. Slotun mis vurmasına sebep oluyor. Ekstra efsunlarda ok savuşturma yapıyoruz. Şöyle kolyemizi göstereyim. Kolyem de çok güzel. Artı 9 yaptım bunu. Sebebi ise delice 20 almak için. Slota vururken bayağı rahat vuruyorum. Rahatlıkla kesiyorum. 15 ok 10 kritik var. 1500 EP var. Bayılma 5 ekstra. Bu bayılma 5 olmasa da olurdu.
Yani şu 3 Efsun yeterli. 15 ok, 1500 IP, 10 kritik. Şöyle bir 9 Cennetin gözü full süper olur. Çünkü dediğim gibi delici de var. Ben abonej yaptım küpeyden. Oradan da HP alıyorum ama zeka artı kritik de alabilirdim Cennetin gözü küpeden. Bileziğim şöyle, bunu artı 6, bunu artı 9 yapsam çok güzel olur ama bayağı masraflı olur bana. O yüzden şu anda böyle tutuyorum bunu. Sizde varsa artı 6, artı 7 CG kullanabilirsiniz. Artı 9 olursa saldırı hızını 10 alırız. Kritiği 10 alırız. 3 buradan 3 buradan Efsun almış oluruz. 2000 EP var. Bu minimum 1500 olsun veya 1000 olsun, artık bütçenize göre değişir. 20 şeytan 10 absorbe yeterlidir. Benim ekstra 20 mistiğim var. Ayakkabıya gelelim. Artı 8 NK, bunun da artısının yüksek olmasının sebebi yani en azından bir 7, 8, 9 olsun. Çünkü blok 9 alıyoruz arkadaşlar. Önemli bir şey. Efsunlara gelince 15 ok savuşturma kesinlikle kırık olmayacak. 15 olacak. Yani 10 ok savuşturma olmasın. HP'den kırık verebilirsiniz. Ok savunmasından minimum 10 olsun. Yani 6 falan 8 vesaire onlar size sıkıntı çıkartır. Ekstra bende saldırı hızı bayılma var. Yani 1500 IP, 15 ok, 15 ok savunması sizin için yeterlidir. Benim ayakkabım yine güzel, beni idare ediyor. Zırha geliyorum arkadaşlar. Zırhın serverda bir tane daha olduğunu duydum. Diğeri de bende. Diğerini de görmedim zaten. Sadece bir arkadaşımdan duymuştum var diye. 2000 EP, 50 STR, 15 ok savunması, 10 absorbe, 4 taşlı. Bunu artı 6 aldım. Artı 7 yaptım. İşte 8'e 9'a bayağı bir metal attım. Geçmedi. 7'de bıraktım artık. Ellemiyorum. Çünkü bana bayağı bir masraf açtı. Bu arada Adventure dolmuş ama. Yere içten düşmüş mü? Şunu bir atalım. Hatta köye gidelim direkt. Efsunlarla alakalı konuşmaya devam edelim. Hatta satıcıya satalım. Onu da bir göstereyim ne kadar para kazanmışız. Direkt şöyle satalım. Evet arkadaşlar, yaptığımız farmı hiç satmakla uğraşmıyoruz. Direkt satıcıya, depocuya artık neyse. Markete gelip satıyoruz. Yaklaşık bu farmı 12 saat 15 saat arası. Yani 12, 13, 14, 15 tam kaç yaptığımı hatırlamıyorum ama minimum 12 saat farm yapıyorum. Diğer türlü çok kazanamazsınız. Minimum 12 saat yapmanız lazım. Otoya salıyorum zaten, kendi kendine kaslıyor. Bruce var, kuş var. İtemleri topluyor. Yani ne var ne yok satıyorum. İstiridye falan düşüyor. Birazdan diğer adventure'de onları da göstereceğim. Onları pazara sallıyorum. Ucuzundan sallıyorum, hemen satılıyor. Onları da hiç beklemiyorum. Çiçekler vesaire. 50k 100k altına koyuyorum, hemen satılıyor.
Buraya boş bırakmışız. Bunlar işe yaramıyor, satalım. Şu gördüğünüz şeyleri satmıyorum. Çiçekleri para diyor 1.5 M falan. 250'ler. İşte şu 1 M. Buraya 8-9 M işte. Görev kitapları vesaire. Şöyle ortalamalı bir şey düştü. Bunu da satacağım. Pazarda. Satarız, alan olursa alır. Başka ne var? Evet, hazırsanız hep birlikte görelim. 61M, 62M diyelim buraya. M de kasmışız, 2M de buradan. 62M para kasmışız. Sadece satıcıya sattığımız. Ha, şu da kalmış. Bunu da satalım. Var mı başka? O varmış daha ya. 2M para vardı. 60M, 65M para oldu. Yani 63M'lik bir eşya satmış olduk. Şuraya da yaklaşık bir 15M desek. 60'ı 65M kastık. Yaklaşık işte 70-80M para yapar. 12-13 saat, belki de 15 saat, tam kaç saat yaptım bilmiyorum. 80M para kasmışız arkadaşlar. İtemlere gelecek olursak tekrardan bakalım, öğretelim bilmeyenlere. Arkadaşlar artı 8 artı 9 bir zehir işinizi görür. 30 ortalama 20 şeytan olsun yeterli. 4 taş olacak. Benim ekstra yanında kritik vesaire var. Siz delice kritik. Yani bunlar varsa zeka falan süper olur. Ama yoksa 30 ortalama 20 şeytan size işinize yeter, yarar. Kaskı artı yapabildiğiniz kadar artı yapın. Bu kesinlikle boynuzlu olacak. Çünkü blok 10 veriyor. 15 ok savuşturma kesinlikle olacak. Olmazsa olmazlardan. Yanına işte 10 şeytan, 20 şeytan ne kadar eklerseniz sizin karınıza. Benim size tavsiyem, sürgünde çar yapıyorsanız, item dizecekseniz elit olsun kardeşim. 2 kere iş, 3 kere 5 kere iş yapmayın. Bir kere alın, bir kere yapın, tam olsun. Yoksa sen bunu işte gidiyorsun, efsunlarını kırık alıyorsun, çarın dayanmıyor, tekrar satmakla uğraşıyorsun, zarar yazıyor, bir daha item arıyorsun vesaire, uzun sürüyor. Al adam akıllı bir kere, sal sürgüne, emini kas. Bir daha da uğraşma itemle vesaire. Şeytan 20, 15 ok. Diz çekil kenara. Kalkan. Pahalı bak, ben bir T'ye aldım bunu. Yapabiliyorsanız en azından sersem 15 blok 10 şeytan olsun. Hani kırık vereceksen şeytandan kırık ver. Kesinlikle savunmadan, bloktan, ok savuşturmadan bunlardan kırık verme. Bu gayet güzel bir kalkan. Yapıyorsanız dediğim gibi sersem 10 şeytan 15 blok olsun minimum. Zırh minimum 1500 IP, 15 ok savunması, 10 HP absorbe, 4 taşlı olacak. Şu kurnazlık taşına dikkat edin. Korunma taşına dikkat edin. Bunlar olmazsa olmaz. Böyle olsun. Artı çok önemli değil. Artı 6 çelik falan işinizi görür. Bu zaten basit bir şey. Çok pahalı bir şey değil. 100-150 falan. 15 ok savunması, 20 şeytan yeterli. Ben yanına 2 katı eşya düşürme ve hareket hızı eklettim. Az daha üstüne para ekleyip.
Kolye artısı önemli. Çünkü delice veriyor. Artı 9 olsun. 8 de olur. 7 de olur. Önemli değil aslında da. Bütçenize göre arkadaşlar. Herkesin bütçesi farklı. Adam diyor ki ben 50 bin lira para yatırabilirim. Dizersin kardeşim o zaman güzel bir çar. Bir diyor ki benim diyor 20 bin lira bütçem var diyor. Yani çok mükemmel bir çar dizemezsin. İdeal orta halli bir çar dizebilirsin. Kolyede 1500 EP, hatta minimum 1000 EP olsun. 15 ok savunması, 10 kritik işinizi görür. Yeterli. Sen ekleyebiliyorsan üstüne ekle. EP 2000 olabilir. Yanına 5 bayılma vesaire 8 bayılma olabilir. Bu artı 6 olsun minimum. Artı yapabiliyorsanız 7, 8, 9 süper olur. Minimum 1000 EP, 1500 EP. 20 şeytan 10 absorbe olacak. Şunlar sütunlar önemli değil. Yani bunları ekledim ama gereksiz bir şey. Yani para harcamaya değmez. Bu anka olacak. Dere çizme kullanmıyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Çünkü blok var. Blok çok önemli. Hayvanların slotları size mis vurmasını sağlıyor. Sürgünde de görmüşsünüzdür yani. Aç yabani köpek keser gibi sürgünde farm yapıyoruz. Bilen arkadaşlar yapıyor zaten. Ben bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum. Arkadaşlarınıza atarsanız, beğenirseniz, abone olursanız sizi daha çok bilgi sahibi etmeye çalışacağım. Bu da minimum 1500 EP, 15 ok savuşturması. 15 ok olursa süper olur. Başka kaldı mı tanıtacağım bizde? Bir başlık yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir 15 ok savuşturma başlık olacak. Olmazsa olmaz şart. Benim yanına ekstra 3 saldırı hızı geldi. Yani sadece şu olsa bile olur. Bu ekstra olmasa da olur. Bunu da öylesine yaptım. Yani bunu çıkarttığım zaman da aynı şekilde farm yapabiliyorum. Çar gene yatmıyor. Bundan sonra zırh kostümü almayacağım. Size kalmış. Çarınız dayanmıyorsa, itemlerinizde eksik varsa tabi kostümde yapın. Nesne Market'ten alacağımız şeyler var. Kuş alacağız. Yüzük alacağız kasmak için. Bir de arkadaşlar olmazsa olmazımız şu eldiven. Bu eldiveni mutlaka alacaksınız. Her zaman bu eldiven olacak. 75 TC zaten çok bir şey değil. 12 saatte 15 saatte 80'e para kastıysa yani o Nesne Market'te de harcarım. Önemli değil. Her türlü bana sonuçta kar bırakıyor. Ha şimdi emlere kasayım. Ruh taşı alacağım. Bunu dehşeti P yapacağım. P yapmadan da çarım yatmıyor. Çünkü itemlerim iyi. Ama şart mı? Evet şart. Yapmak lazım. Yani sürgünde bir VC'lik bir adam gelip beni kesmediği sürece çarım yatmıyor arkadaşlar. Yani slotlara yattığını görmedim. Çünkü absorbe var, can çalma var, kritik var, ok savuşturma var, blok var. Slotlar bana mis vuruyor. Ben slotlara 2.5K, 5K vuruyorum. Kritikte 5.5K, bazen 6K görüyor. 3 tane 4 tane vurmam slota yetiyor yani. Onun dışında başka aktarabileceğim bir şey var mı? Düşünüyorum. Pek aklıma gelmiyor ama dediğim gibi abone olur, videoyu beğenir, takip ederseniz diğer çekeceğim videolardan da haberdar olursunuz.
Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.